Güven duygusu öyle bir şeydir ki sizin müşteriyle olan iletişiminizi kolaylaştıracağı gibi size çok ama çok daha değerli bir şey bahşedecek. Müşteri sadakati. Evet arkadaşlar. Şimdi bu güven duygusunu hep beraber burada deneyimlemek adına ufak bir oyun oynamak istiyorum. Bu sebeple aranızdan bir gönüllüye ihtiyacım var. Evet, bir gönüllü. Evet, aranızdan bir gönüllü yok mu? Ve işte gönüllümüz. Kendisini alkışlayarak sahneye alıyoruz.
Yok yok yok.
Kendisi cesaretin çok güzel bir temsilcisi olacak.
Geç kal. Ben geç kaldım. Ben geç kaldım.
Bravo, bravo, bravo.
Geç kaldım ben.
Kendine güvenin çok güzel bir örneğini teşkil ediyor.
Handan, Handan. Ne oluyor be? Şaka şaka tamam mı?
Biraz daha sert alkışlarsak bir cesaret verelim. Bravo. Ben size yardımcı olayım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba.
Diğer şubeden gelen arkadaşlarımız için tanıştırayım. Müjde Hanım, hırsızların karşılaşmak istemeyeceği türden cevval bir meslektaşınızdır. Tamam, tamam.
Ay ben özür dilerim, geç kaldım.
Hiç önemli değil yani sizin varlığınız bile yani bizim için çok değerli. Bir cesaret alkışı alabilir miyiz arkadaşlar? Şimdi ben sizin arkanıza doğru geçiyorum.
Ben durdum.
Tamam.
Tamam.
Şimdi siz yavaşça bir şekilde kendinizi bana yani kucağıma doğru bırakacaksınız.
Efendim?
Şöyle ben arkanızda duracağım ve siz kendinizi bana doğru bırakacaksınız. Bu da aramızdaki güven duygusunu gösterecek.
Yok.
Yani bana güvenmiyor musunuz?
Yok.
En azından bir deneseydik.
Olmaz.
Anlıyorum. Ben size arkamı dönüyorum ve kendimi size doğru bırakıyorum.
Ne? Yok yok yok, yok sakın sakın.
Çok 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 özür dilerim. Çok özür dilerim. Özür dilerim. Ya ben daha önce hiç böyle bir kadın üzerine düşmemiştim.
Ay, benim için de ilk oldu. Genelde ben erkeklerin üstüne düşerim.
Öyle mi?
<laughs> Öyle demek istemedim.
Evet. Neyse, ben size kalkmanız için yardım edeyim.
Teşekkür ederim.
Evet. Evet arkadaşlar, Müjde Hanım için kocaman bir alkış. Ve tabii ki bana da.